Eşiniz 120 saniye içerisinde finale çıkmak için 120 saniye içerisinde kaç adet
Ah yiyeceğiz.
Bir anda söyleyecek sandım ya.
50.
Yiyeceğiz. Yalnız Saniye,
50.
75.
Saniye olsaydı bari ya.
Kaç adet cam
Yer.
Yok artık.
Cam yer.
Cam yer dedi adam.
Cam yer mi? Yok artık.
Kaç adet cam yer?
Yer dedi ya.
Yemeğe odaklan.
Oyunu görelim.
Bence de.
Ya keşke şu oyunu ben oynasaydım ya.
Yemin ediyorum tam benlik oyun ya.
Abi çok zevkli ya.
Kırmalı mı? Nasıl kıracağız ya? Ya güzel oyun da yemek yeseydik daha iyiydi.
Vallahi aynısını düşünüyorum şu an. Yemek yeseydik daha iyi.
<laughs> Yeseydik daha iyiydi oysa ben yerdim ya.
Yaparsın aşkım.
İlk kırdığında bitiyor mu hakkı?
Kırılırsa ne olur?
Hayır, parasını ödüyor öyle çok.
Hayır. Yani
Eşiniz 120 saniye içerisinde sınırsız atış hakkı olduğu halde kaç adet cam kırar?
Evet!
En büyük puan, en yüksek puan Çağatay. Sizde ilk iddiayı senden alıyorum.
Abartmadan.
İki tanesini sen kırdın zaten.
Evet, nedir iddia?
Şu an.
Abi ben 6 demek istiyorum.
Çok
20'sinde kıran olmadı mı?
Ya Enes saçmalama ya.
Hayır.
Ya İlker abi sabahtan
Adam sabahtan beri atıyor ya.
Beri
Kaç tane?
Tam iddiayı söylüyor, atıyor yalnız o da kırıyor.
Düşün yani. İlker! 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 İlker!
Gürol.
O zaman 5.
O zaman Osman.
7.
Enes.
8.
Elimde 8 var. Tamam, 8'i sana verdim.
Bu beni şey görüyor ki zaten söyler.
Çağatay.
20 bile diyebilir yani.
Ya şimdi Naz'ın el becerisine güveniyorum da abi.
Çık bari çık.
Aynen dananın kuyruğu zaten kopacak.
Aynen ya. Potaya yatıp da alamayacağız zaten.
Ben 9 diyorum ya.
Aferin.
9 geldi Çağatay'dan. Gürol.
Ben aşkıma güveniyorum. 10.
Bir çorap 3 tane alıyor. 4.
Şimdi Çağatay arttırmazsa ben arttırmadı diye kızacağım için arttıracak.
Osman?
11.
11 geldi Osman'dan. Sıra Enes'te.
Bekliyorum abi.
Bekliyorsun.
Lütfen Enes.
Çağatay.
Ben 12 diyorum abi.
Gürol sakın. Gürol sakın. Gürol sakın bak 13 olmaz.
Yukarıya mı oynasam?
Arabam!
13.
Çıtayı yükseltecek.
13 geldi Enes'ten.
Daha da yükseltmeyin abi, bitirelim ya.
Yatalım. Ne olur Gürol, ne olur yeter.
Ben daha yükseltmeyeceğim ya.
Ve 400 puan için oyun zamanı. Sevgili seyirciler, 400 puanlık oyundayız. Seda ve Gürol kuma yattı. 120 saniye var. Osman'ın iddiası 11. Buse, yaptın yaptın. Yapamadın, vedalaşıyoruz.
Evet.
Hadi aslan parçası.
Duydun, hadi aslan parçası dedi.
Evet.
Eğer Buse yaparsa sormak istediğin bir şey var mı?
Hayır.
Söylemek istediğin?
Çok güzeldi her şey.
Daha dur, oynamadık. 120 saniyede canını oku.
11. Evet. Gözüm görmüyor.
Gözlüğü çıkar bakayım. Şimdi
Çok iyi görüyorum. Çok boğuldum.
al benimkini kullan.
Aa, teşekkür ederim. Çok incesiniz. Oo, çok güzel. Pahalı çünkü. <laughs>
Hazır mısın? Bak, şakayla oynama.
Hazırım.
Bu oyunu ciddi oyna.
Evet.
İşin ucunda araba var.
Aynen öyle.
Hazır mısın?
Evet.
Sen hazır mısın?
Hazırım.
Sana ne oluyor? Burada duracak neyse.
Burada durmaya hazırım.
Şey yapacaksın. Motive edeceksin.
Hazır oldum mu bekleyeyim böyle?
Yaparsın aşkım diyeceksin.
Hadi yap.
Kırarsın aşkım diyeceksin. Ve hep beraber 400 puan için 5,
3, 2, 1, 0. Hadi. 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 Daha hızlı. Daha hızlı, daha sert. Ha, daha hızlı, daha sert.
Osman kırılmıyor bunlar.
Daha sert. Ya vur, vur, vur. Daha sert. Daha sert. Daha sert, daha sert.
Hadi kır.
Daha sert. Daha sert.
Hadi daha sert, daha sert.
İstediğiniz kadar Buse deyin.
Ay zaman geçmek bilmez şimdi bana.
Sert at, sert, sert.
Sert. Gücüm bize yetiyor evde ha. Daha sert.
Yok yok.
Hadi baba yapabilirsin. Hadi daha sert, daha sert.
Haydi.
Mümkünatı yok Osman.
Daha süre var.
Yardım edeyim mi? Daha sert.
Şu an bir dakika
Hadi.
Zaten
geçti.
Daha sert.
Osman bunlar
Vur.
Sert, sert.
kırılmıyor.
Daha çok sert at.
Sert at, sert.
Bütün gücünle at. Hadi. Hadi. Daha sert. Bu seriyiz. Bu seri.
Hay bu senize.
Hadi bu seri.
Ya atsana hızlı hızlı ya.
Yok yok olmuyor.
Allah Allah.
Her işi biliyor. Hadi. Hadi. Hadi.
Süre var, süre var.
Hadi Buse. Hadi. Hadi Buse bak bir tane gitti.
Osman 11 ne ya? 11 ne?
9, 8,
ben söyleyeyim sana.
4, 3, 2, 1, 0.
11 ne ya?
100 tane top attım.
11 üçünü zor kırdım.
Oo.
Aa yok B var zor. Osman 11 ne ya?
Futbol takımı da 11 kişi.
İddia 11'di. Bu senin yaptığı
2.
2.
Ya kızı, ya sağlık olsun ben sizi tanıdım ya. Önemli olan o.
Hep birbirinizi böyle sevin.
Gelsene. Üvey çocuk.
Sarıl bana Osman. Sarıl sık. Sıkı sıkı. Tamam Osman, tamam.
Tamam. <laughs>
Buse ve Osman için lütfen çok büyük bir alkış.
Ay çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Vedalaşıyoruz.
Ay çok şampiyon olmadık hayatım.
Olsun sen benim şampiyonumsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi gidelim.
Bir sonraki iddia 12 Naz Çağatay. Hazır mısın Naz?
Hazırım.
Siz makam aracındakiler hazır mısınız? Oo. Hiç ses etmeyin. Onlar orada mutlu. Bana bak. Bir şey aşırmıyorsunuz değil mi?
Şey duruyor.
5,
4, 3, 2, 1. Evet, başla. Yaparsın. Sert. Evet. Düzgün at, düzgün at, düzgün at, düzgün at. Aşağı doğru, aşağı doğru. Aşağı doğru at. Aşağı doğru. Devam et, devam et. Neyin düştü? Devam et sen, devam et. Devam et.
Burada ama kıramadım.
Sevgili seyirciler, iddia
Oh.
Allah'ım yarabbim.
gerçekleşirse makam aracındaki
Üstünü önünü düzelt. Devam. Ortaya doğru, daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı at, daha hızlı, daha hızlı.
Seda ve Gürol'la vedalaşıyoruz.
Aferin. Devam, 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 devam. Aşağı doğru at birazcık daha. Aşağı doğru, aşağı doğru.
Yok hayatım, bence yapamayacak ya.
Aşağı doğru. Hadi yaparsın bebeğim. Sakin ol, sakin ol. Heyecan yapma. Devam et. Hızlı at. Şöyle elini fırlat ileri doğru. İleri doğru fırlat elini. Aşkım şu aşağı doğru atsana ortaya. Evet. Ortaya doğru at şunu ya. Şuraya doğru. Evet. Biraz daha içe. İçe. Biraz. Güzel. Devam. Devam. Allah kahretmesin. Sert. Sert at şunu. Sert.
Yok hayatım, kalk kalk, doğru kalk.
Allah'ım yarabbim. Sert. Ya. Ya. Evet. Devam. Devam. Devam, devam. 50 saniye var daha.
Final için 400 puan için
Hadi. 50 saniye var. Hızlı. Hızlı. Sert at şunu biraz. He?
Onlar yapsınlar istiyor, biz yapamasınlar
Şöyle ya. Sert.
Evet.
istiyoruz ya.
Aşağı şuraya, şuraya. Evet. Al eline top al. 5-6 tane al. 30 saniyen var daha. At. Aferin, devam. Bir alta. Bir alta. Alta. Sert at şunu. Sert at.
23 saniye kaldı.
Daha sert. Kızım şu kolunu şöyle uzatsana ileri doğru. At. Puh. Seni Allah kahretmesin. Devam, devam, devam. 10 saniye var. Hadi. Devam. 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 3, 4, 5, 6.
Onlar da yapamayacak.
Tamam bırak.
Finale iki takım kalacak bence.
Ha. Ya şunu biraz sert at aşkım ya.
Aşkım.
Çok yavaş attın.
Gerçekten stres oldum. Nereye atacağımı şaşırdım. Hedef alırım diyordum, alamadım. Kaç tane kırmışım?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7.
Finaldesiniz. Rakibiniz ya makam aracındaki Seda ve Gürol olacak ya da Gamze ile Enes. Bunun için hepimizi ilgilendiren <coughs> bir 120 saniye. Sevgili seyirciler, en büyük iddia 13, Gamze, Enes. Hep beraber 7. Ayağını indir.
Yavrum benim be!
Hayır.
Devam! Devam!
Ayak diz.
Devam.
Harika. Hadi be, hadi be! Vur! Yavrum devam! Devam! Devam!
Ya.
Buraya isabet ettir, isabet ettir, isabet ettir yavrum. İsabet ettir, isabet! Acele etme. 1,5 dakikan var. Yan yan, yan yan atmaya çalış.
Ya final ya veda. Ya final ya veda.
Hadi, hadi, hadi. Hadi!
Bence yapamayacak aşkım ya. Aa bak aynı yerden geçirdi, gördün mü?
Heyecanlanma, heyecanlanma, heyecanlanma. Elbisesine çok takıldı ya.
Ya.
Elbisesine çok takıldı ya.
Hadi daha süren var, at.
Ya.
Elbisesine çok takıldı abi.
Yapamıyorum. 1 dakika 3 saniye otur.
Bir dakikan var, bir dakika. Sakin ol, sakin. Bir dakikan var. Yok yok, yavaş. Gamze. Bir dakikan var. Bir dakikan var.
Süren var. İsabetli at. Süre var. İsabetli at.
30.
Ya final ya veda.
İmkansız artık.
Yok.
Hayır, bırakmak yok. Bırakmak yok.
Atamıyorum. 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 Ya of ya.
Finaldesiniz.
Gel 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 gel.
Gel buraya. Çok büyük alkış Aslan ailesine. Sevgili seyirciler, Yaparsın Aşkım'da finalin adı belli oldu. Naz ve Çağatay'ın rakibi kuma yatmış. Seda ve Gürol oldu. İyi oynayan kazansın. Yaparsın Aşkım'da finale gidiyoruz.